Savaş barıştır. Özgürlük köleliktir. Cahillik güçtür. Düşünce özgürlüğünün neredeyse tamamen yok olduğu, insanların baskı altında yaşadığı ve gerçeğin sürekli değiştirildiği bir dünya. Kontrol ve manipülasyon aracılığıyla toplumu sürekli yönlendiren ve bireylerin özgür düşünmelerini ve sorgulamalarını engelleyen bir düzen. Geçmişi sürekli değiştirerek tarihi ve gerçekliği kontrol eden, insanların yönetimin dayattığı ideolojiye katılmak zorunda bırakıldığı ve sürekli insanların izlendiği bir ortam. Duyguların ve düşüncelerin yönetimin belirlediği sınırlamalar içinde şekillenen bir yaşam. Peki insanlar bu tür baskıcı koşullarda neyin doğru neyin yanlış olduğunu ve gerçeği nasıl keşfedebilir? Düşünün. Çünkü henüz yasaklanmadı.